Bu bir felaket. Ne kabus ama. Ve hepsi bir çocuk yüzünden. Neler oluyor? Sen. Hepsi senin suçun. Okulumuzun hiçbir şartına uymuyorsun. Bu böyle devam edemez. Merhaba, işte evrak kağıdı. Bu kızı evlat ediniyorum. Hadi gidelim. Ne? Evdeyiz. İhtiyaç listesini bulalım. Görünüm. Bunun üzerine çalışmamız gerekiyor. Bavulun. Bakalım elimizde neler var. Siyah bir üst. Hayır, bu işe yaramaz. Hadi bundan kurtulalım. Ne? Daha fazla siyah şey. Evimde kasvetli tonlara müsaade yok. Gardırobunu yenileyelim. Çok güzel. Hayatta olmaz. Pekala. Bu elbiseyi beğendin mi? Hiç de değil. Biliyorum. Unicorn kostümü. Üzerinde harika görünüyor. Pekala. Şimdi harika görünüyorsun. Bütün kızlar oyuncak bebekleri sever. Bak kimi getirdim. Teşekkürler. Sizi rahat bırakacağım. Aa evet. Bebeğini sallıyorsun. Aha. Ne kadar sevimli. Aa hayır. B almışsın. Panik yapmayalım. Bunu düzeltebiliriz. Hadi ders çalışmaya başlayalım. Hayır hayır. İstemiyor musun? Biliyorum. Hadi bunu heyecanlı hale getirelim. Sihirli bir defter. Basılı bir unicorn'u sulu boyayla kaplayalım. Kuruduktan sonra şeklin etrafını keselim. Eski bir defteri beyaza boyayalım ve unicorn'u koyalım. Etrafına yıldızlar çizelim. Ama bu sadece normal bir defter. Hayır değil. Şimdi göreceksin. Elmaları sayalım. 1 artı 1 eşittir 2. 2 elma. Bak. Bir tane senin için, bir tane de benim için. Denemek ister misin? Aa evet. Bir muz. 2 artı 2, 4. İşe yaradı. Aa bakalım. Biliyorum. Çikolata. 100 artı 100 eşittir 200 çikolata. Sabırsızlanıyorum.
Kapa çeneni. Telefonu kurtarmam lazım. Unicorn kılıfı mükemmel olur. Telefon kılıfına unicorn figürü ve küçük plastik yıldızlar yapıştıralım. Üzerine jel cila sürelim ve UV lambasıyla kurulayalım. Çok sinir bozucusun. Çok sevimli. Uyanmışsın. Uslu kız. İyi ki doğdun. İşte pastan. Bir dilek tut. Ve işte hediyen. Aç bakalım. Vay canına. Unicorn gözlükleri. Hafif kilden bir boynuz yapalım. Doku ekleyelim. Köpük kağıttan kulaklar yapalım ve yapıştıralım. Kuruduktan sonra boynuzu sedefli boya ile kaplayalım. Gözlüğe yapıştıralım. Kulaklarını ekleyelim. Yapay çiçeklerle süsleyelim. Bu şekerler gerçek. İşte sihir. Merhaba. Ellerin çok kirli. Yıkaman gerek. İstemiyorum. Ne yapacağız? Ellerimi daha sonra yıkarım. Pop tube. Mükemmel. Ve pop it. Başka bir pop tube daha. Ve bir tane daha. Vay canına. Sihirli unicorn sabunu. 250 milim sıvı sabunu 100 milim slime yapıştırıcısıyla karıştıralım. İnci tozu, biraz kabartma tozu ve boraks ekleyelim. Slime yapalım ve sterilize edilmiş bir kavanoza koyalım. Bu slime. Bayıldım. İşe yaradı.
Oh.
Merhaba tatlım. Nasılsın? Ah. Birisinin morali bozuk.
Oh.
Biraz sıcak çikolata yaptım. 150 milim pembe çikolata parçasına 250 milim ılık süt ekleyelim. Bir bardağa dökelim. Kupanın üzerine göz çizelim. Krem şantiyle süsleyelim. Marshmallow kulaklar, dondurma külahından boynuz ve biraz da pasta süsü ekleyelim.
Bu seni hemen neşelendirecektir. Şimdi de seni bu kadar üzen şeyden bahsedelim. Ne kadar fazla un, o kadar iyi. Merhaba, tatlı yapıyorum. Aa, bir şey yanıyor. Sanırım kurabiyeler biraz yanmış. Merak etme, hemen düzelteceğim. Şu gökkuşağı kurabiyelerine bak. Hazır kurabiye hamurunu açalım ve yıldız şekilleri keselim. 180 derecede 10 ila 15 dakika kadar pişirelim. Soğumasını bekleyelim ve sıra batıralım. Sır sertleşmeden önce pudra şekeri ile süsleyelim. Süt? Hayır. Pekala. Jöle? Nefis. Artık film yok. Uyku vakti. Uykum yok. Artık televizyon yok. Yatağa git. Uyumak istemiyorum. Bu tuhaf gürültü de ne? Uyumak istemiyorum. Sihir olmadan yapamam. Tatlı rüyalar. Ne? Aa, neler oluyor? Hard rock. Gürültü yapmayı bırak. Sihirli bir bulut bana yardım edecektir. Bir kumaştan bir bulut keselim. İki parça yapalım ve dikelim. İç tarafını çevirelim ve polyester dolguyla dolduralım. Deliği kapatalım. Keçeden yüz parçalarını keselim ve yastığa yapıştıralım. Vay canına, bu benim için mi? Sonunda sessizlik. Bunu ve şunu alacağız. Bu bisküvileri alacağım. Aa, ona bir ders verilmesi gerekiyor. Teşekkürler. Gitmemiz gerek. Seni uzun zamandır görmemiştim. Bırakın beni. Burası çok korkunç. Neden burada olduğumu biliyor musun? Bir marketten bisküvi çalmıştım. Çok güzellerdi. Bir daha yapmayacağım. Dersini aldı.
Dışarı çıkıyoruz. Hazırlan. İstemiyorum. Peki ya biz sürersek? Vay canına. Güzel araba. Geliyorum. Harika. İşte scooter'ım. Scooter mı? Gel hadi. Bir maceraya atılalım. Merhaba müdür. Listedeki tüm durumları düzelttik. Bu doğru. Sanırım okula geri dönebilirsin. Teşekkürler. Bu çok kaba. Ama düzeltebilirim. İnanılmaz. Merhaba arkadaşlar. Bu unicorn oyuncağını videomuzda kaç kez gördüğünüzü aşağı yorumlara yazın. Troom Troom'daki yeni komik videoları kaçırmamak için bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın.